Kumanda sende YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hangi ilimizin nesi meşhur bölümünde bu videodaki konuk şehrimiz Gaziantep. Gaziantep'in neyi meşhur sorusunun cevabı Antep fıstığı ve baklava olacak. Gaziantep'ten bu videoyu izleyen dostlarımız Gaziantep'i bizlere bir cümleyle anlatmak isteseniz bu cümle ne olurdu? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın.